Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Uzun yıllara dayanan keyifli bir firmadayız ama var olan kalite, güven 13 yıldır hala devam ediyor. Ben bu keyifli hikayeyi, kuruluş hikayesini elektrik mühendisi unvanıyla kurucu olan sizden dinlemek istiyorum. Ve AYDOS Makina 2005 yılında doğdu ya sonrası diyorum izninizle.
2005 yılından beri bu sektördeyiz. Temizlik sektöründe. Endüstriyel temizlik makineleri imalatıyla uğraşmaktayız. Kalite ve güven için uğraşmaktayız en basitinden. Kalite ve güven bizim için çok önemli. İmal ettiğimiz makinalarımızın arkasında olduğumuzu kesinlikle bildirmek isteriz.
Ve bu keyfi yıllardır bizlerle buluşturuyorsunuz. Bunun adına Türkiye'm için teşekkür ediyoruz sizlere. Temizlik deyince aslına bakarsanız her yerdesiniz. O kadar fazla çeşitli makineler var ki saymaya gerçekten dakikalar yetmez. Ama ben yine de soracağım, hedef kitleniz kimler genelde?
Hedef kitlemiz temizlik sektörüyle uğraşan herkes. Toplu alımlar olsun, şahıs alımları olsun. Hedef kitlemiz çok büyük. Temizlik sektörüyle uğraşan herkesi bağlayabiliyoruz.
Temizliğin orada olduğu her yerdeyiz diyebiliriz gönül rahatlığıyla o zaman.
Her yerdeyiz.
Burada İstanbul'da yapılan bir üretim, hatta bunu aşarak son yıllarda bir Kayseri bizlere buluşturuldu. Anlatalım mı biraz?
Evet, İstanbul'da imalat fabrikamızın olduğu kısımda seri imalatlarımız olmuyordu. Yani şöyle söyleyeyim, şahsa yönelik imalatlarımız olduğu için şahısların isteklerine yönelik hitaplarda bulunuyorduk. Bunun yanında bir de Kayseri fabrikasını ekleyerek seri imalatlarımızı arttırdık. Toptan satışlarımızı arttırdık.
Ve bu da tabii ki daha hızlı bir dönüş sağladı konuklara.
Evet.
Peki efendim, burada Türkiye'de 81 ilde var mıyız? Bir alo kadar yakın mıyız 81 ile?
81'in 81'inde de varız. Ve bunun haricinde yurt dışı firmalarımız var, satış firmalarımız. Onun haricinde şahıslara yönelik satışlarımız var yurt dışında. 40 ülkede bulunmaktayız.
Süpersiniz, saymaya dakikalar yetmez diyorsunuz buradan.
Evet.
Biz bunun için Türkiye adına teşekkür ediyoruz. AYDOS Makina markasını gururla yurt dışına yansıttığınız için.
Teşekkür ederiz.
Burada kalite, güven ve müşteri memnuniyeti odaklı çalıştığınızı biliyoruz 13 yıldır. Yürekten diliyoruz ki bu keyifli değerler nice 13 yıllar boyu bizlerle olsun.
Amin cümlemize.
Klasik de olsa soracağım. Tabii ki üretici olmak çok büyük bir ayrıcalık. İstediğimiz ürünü taleplerle doğru orantılı, ihtiyaçlarla doğru orantılı butik bir şekilde bizlerle buluşturuyorsunuz. Ve bunu aşarak yurt dışına yayılmış, biraz evvel vurguladığınız 40'ı aşkın ülkeye de ihracat söz konusu.
Evet.
Ama ben soruyorum, diyorum ki AYDOS Makina olarak gerek rutin bakım onarımlarda, gerek yedek parça teminlerinde neredesiniz?
Bir telefon kadar yakınız. Bir telefon kadar yakın olduğumuzu bildirmekten gururla bahsedebiliyorum. Yurt dışında 40 ülke dediğimiz gibi Türkiye çapında 81 ildeyiz. Bir telefon kadar yakınız. Arayan müşterilerimize anında telefonda müdahale etme şansımız var. Bunun haricinde 24 saat içerisinde kendisine ulaşma imkanımız var.
Süper. Bu da tabii kuvvetli bir ekibin varlığını ortaya çıkarıyor.
Evet.
Ben öncelikli olarak kurucumuz olan Sayın size Taner Özbar'a, sonrasında emeği geçen o görünmeyen kahramanların tümüne de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. AYDOS Makina olarak temizliğin olduğu her yerde varız dedik aslında ama özellikle halı ve oto yıkama alanında lider firma konumundasınız. Ve Türkiye'm ve dünyaya yayılan ağla bunu ispatladınız. Ve buradan da neler önerirsiniz diyeceğim hazır sizi yakalamışken bu işe soyunmak isteyen değerli kardeşlerimize.
Bu işe girmek isteyen şahıslar olsun, firmalar olsun, makinaları bize sormadan almasınlar. Yani makine tavsiyelerimizde her zaman hizmetinizdeyiz.
Çünkü bu alanla ilgili birçok firma var ve tabii ki doğru malzeme, usta eller unutulmaz hizmetleri doğuruyor. Bu anlamda da eğer dört dörtlük bir hizmet sunmak istiyorlarsa sevgili konuklar diyoruz buradan, evet. AYDOS Makine'yi lütfen ziyaret etsinler.
Bize danışmadan makine almasınlar.
Bu kadar iddialıyız. Ve düşünüyorum da 13 yıldır bu keyif bizlerle, hedefler de bununla doğru orantılı, büyük olmalı. O zaman soralım, hedefler neler?
Hedef ihracatta 100 ülkeyi bulmak. En büyük hedefimiz şu anda bu. Dünya çapında bir firma olduğumuz için müşterilerimize karşı güven duygusunu arttırmak ve kalitemizden ödün vermemek.
Sizler gibi birçok firma var Türkiye'm çapında aynı görevi üstlenen. Peki bizler neden AYDOS Makine'yi tercih etmeliyiz dersen?
Kalite, güven en başta gelir.
Süper ve hızlı hizmet ikinci fabrikamızda bunun için açıldı. Bu anlamda gene teşekkür etmek istiyorum ve başarılarınızın keyifli değerlerinizle ama hep bu gülen yüzle nice 13 yıllar, 23 yıllar, 33 yıllar boyu bizlerle olmasını diliyor. Saygılar sunuyorum efendim.
İnşallah.